Ya ya. Hadi bakalım. Ben çok sıkıldım artık. Bunlardan bunaldım. Her gün bir olay. Bunları koyacağım. Aa kova gelmiş. Ecem <laughs> ringe. Hepsini tek tek zıplatacağım. Artık var ya sabrımın sonu. Herkes haddini bilecek. Öyle dışarıdan atıp tutmaya benzemez. Herkes Konya'nın tadına bakacağız. elhamdülillah Elhamdülillah Herkes 200'de olmuş Bu saatten sonra kim ne oluyorsa olsun dayı Azdan az çoktan çok gider Ekibi daha yeni geldik hemen kavga falan diyorlar 3-5 tane brokoli koyayım Kendi kendine tak brokaliler sizi 15 milyonluk dostluklar Ben bugüne kadar <laughs> ekibe sadece böyle yaptım Koreliler beni iyi anladı Ama onlar bunu seçti Bu ekip dağılır beyler Hadi bakalım Bugün sorunlarımızı çözüyoruz Abi sizin ekip içinde böyle gelir mi? Oğlum bizim ekip içinde biri fıtık, birinin sırtı yamuk, birinin 15 tane fıtığı var. Emir bağ kopuk. Emir'in bağ bir şey sıkıntısı. Duzunuza ayağı yok. Evet, yapalım. Amına yani koyayım yani bir kavga ise var yayıncılık bu ekip tamamen gider ya. Biri obez var. Evet, evet, biri obez vardı ordur doğru. Aynen. Allah Allah. <laughs> Kanka bir dakika ya. Hamza abi ya baksana. Ring önce küstüm daha doğrusu küstürdüler. Şey. Ama son zamanlarda iki parasını gerginlikler büyümeye başladı ve sürekli kavgalar oldu. Ben de anladım insan gibi çözemeyeceğiz beyler bizim dövüşmemiz lazım dedi. Ve bugün Ring'de savaşacağız. <laughs> Oğlum çelik yelek de geldi <laughs> Furkan, Hamza, Bekir, Tufan ve Serdar Hepimiz kendimize Aslında bir rakip Serdar'ın bir... vücut ne lan öyle? Benim vücuda beyler? Bak... lan bir durduramıyorum. Furkan, <laughs> Hamza, Aynı. Bekir, Tufan ve Serdar Baksana Serdar. Benim vücut şey? Evet evet. Aynen. Hepimiz evet. kendimize kendimiz bir rakip bir... Sinir, stres atıp dövüşeceğiz. Sevelim kolunu. Belki bir ringi alalım. <laughs> bir de Ahmet'in babası burada Burada Gel içeri. Dur bak dur. bak hallederike. Kalka dur. Kardeşim basketbol oynamaya mı geldi? <laughs> böyle, nasıl? Böyle kavga mı ediyorum şu an? Kardeşim biriyle kavga mı ediyorum ben? Hadi başla. Kanka çık ayakkabı. Biriyle kavga ediyorum. Ayak, ayakkabıyı çıkıyorum. Herkes kendi bir rakip seçiyor. İlk sen başla. Gözüne kıstırdın Eren gibi. Hamza olsun. Hadi gitti en basit, fındığı fındığı basit fındık. Aldı aldı. En basit fındık diyor abi. Oğlum hayır oğlum. Bu arada dövüş kulübüne geldik. Kogalı söylemeden olmaz. Dövüş kulübü... Çorba morba. Dövüş <laughs> kulübünün birinci kogalı. Yüzde zihinsel olma. Hepimiz öyleyiz zaten. Hatta kogamili <laughs> yüksek olanlar da... Kogamilim yüksek endorfin. <laughs> Bak böyle. Muhammed Ali gibi yüksek. Hep de istiyoruz. Muhammed Ali böyle mi giriyor? Zoguna mı gittin? Yapma oğlum. Bir şey yapma. Hamza ile Furkan çıkıyor. Günün maçı. Bu arada fight night yapıyoruz. Size çok güzel maçı Edeceğiz. Kurgu değil. Tamamen gerçek şekilde bakacağız. Sinir stres atmıyor Sen acı mı zannediyorsun kendini? Futbol maçı yayınlama yok boks maçı yayın. Yakında yemek programı da başladı. Yapacağı Anladın mı? Yapacağımı şiveyle söyleyip acunu da aile. <laughs> oh, oh, yor kendini. Ben Sedo'yu seçiyorum. Bir Jodo'yu badici. Dayak yersem de insanlar der ki oğlum ye bir zahmet. Ama atarsam insan içine çıkamam. <laughs> ben sporumdaki o. Sen kim alıyorsun? Tufan mı bekliyelim mi diyeceğim. Beyler bir şey, şey soracağım. soracağım. Bizim ekipte sizce e, kim kimi döver? Ben mesela Obitamoy'u döverim. Yok. Emir abi döver seni. Tabii ben de hepinizi de döverim ya. Ben, ben Obitamoy'u döverim. Düz döverim. döverim. Barışı döverim. Barışı ya bak. Dürüm yaparım. Aynen. Öyle derece. Aynen. Aynen. Şeydim abi ben Ya yamsam ben ya, şey ya. Ben seninle ya, kavga ederim ya. Ben seni ha. önce yorarım. O da çok zor olmayacak dönüş şu gerçek anlamda. Mesela bir hareket göster. Ebo diyorlar lan la. şeyi bilmiyorlar mı Emir? Ebo bizim ekipte gitti ya. Bilmiyorlar mı onu da? Söylemediniz mi? Hayır onu söylemedik. Sen de açıklayacaktın ya. Emir abinin Ya abi bir, de bir şey söyleyeceğim. Ha. İğneli kollar zaten şişmiş. Hayırdır Ha abi? o şekil diyorsun he? Buraya Hayırdır bakalım. Biz, öyle, biz doğalız beyler doğal yok. İsteyen göbeşe çekip göreceksin bu, <laughs> bu eldivenlerde. <Doğru>, <laughs> Boks <laughs> mu? MMA. <laughs> <laughs> ne istiyorsun? Ne istiyorsan diyor. Kesin bir, bir sakatlanacak. Tekme atabiliyor muyum? Atabiliyorsan. Mesela tekme atarken şunu yaptım. Oo senin bacak kırıldı. Eşleşmeler yapıldı. Adil maçta olsun beyler lütfen. Kim tutma yok ense köküne vurmayın. Bak felç kalır verin, Kurban olayım yapma. Siz de ekran başınızda bu hareketleri yapmayacaksınız. Ve bu tarz videonun devamı için like atıp kanala abone olmayı, yorumlarda beğenmeyi unutmayın. Beğenmezseniz de dişler kadın yorumlarda küfür edin attığımızı bildirin. Başlayabiliriz. Oğlum şaka yapma beyler. Bana... Bir dakika maç yapacağız da face to face de yapma yapma. Yapalım da hangi yüzünüze ya? Biri biri biri. İlk maç. Peki Fatih maç olsun. Oo. Bu arada arkadaşlar ekibin hani gerçek yaşantısını için Bekir normalde dövüşüyor Nasıl sokak dövüşlerine mi katılıyor? Oroz dövüşüyor Keşke Tufan abi seçsek Oy. Oy. Bu sana da hakaret bu arada da Tufan da gelsin sen de ikiniz Kaan de bir kazan kazan Kaan, Kaan'ı da çağır İlyas'ı da çağır <laughs> <laughs> İlyas <'ı gülüyor> ama... O kadar da arkadaşım alkollü Kendisi Konya'dan geldi şehir hayatını <laughs> Sağ <umsaat> Ama istiyorsan <laughs> ben dövüşmem. geldim burada dövüş biriyim. Ben izliyorum bak şu. Çekim günlerine geldiğinde Bekir de arada bir yumruklaştı oluyordu. O yüzden ben bu maça 22 bin lira basıyorum. Kazanırsın 2 bin lira. Kazandı. Sen kazanırsan sana 2000 ben sana 2 bin lira vereyim. Bin lira da ben basıyorum. Bin lira da. Sen 3 bin kazanacaksın. Yılan gibi kafası var oğlum. Olmam. Ne yapıyorsun? <gülüyor> <gülüyor> Kanka, korku vermeye çalış? Hakem ben olacağım bu maç çünkü çok alevli geçecek. Ben de ringden izlemek istiyorum. Ben fazla. Hayırdır hocam? Çok yüzden... Sen yüzde yetmiş dokuzsun. Katılamazsın. Diskalifiye sebebi ne var? Isırmak, Türk yorumu, Dinsel bölge, anal, çene. Çene var. Gel karşı karşıya birbirinizle bir selamlaşın. Gözün içine bak lan. Herhalde senin bana ölecekler. Ne? Çeneye vurmak gitti diye sana vuramadım. Ulan Minecraft iskeleti. Bak yumruk atarım sana bir <laughs> tane. <laughs> Benim canım sıkma bak ha. Sıkmıyorum çeneyi mi? Allah Allah. Tam diyor. kimse ayırmasın. Karşı dostane bir maç olsun ama arkadaşlar dediğim gibi gerçekten bu olacak. Sinir atmasın ama kin ve düşmanca değil. Dostluk kazanacak. Lan hani Twitch bu eğlence bak ha. Buna anlamayın sakın. Canımı sıkmayın. Canımın... Dövüş gerektiği kadar sürer. Başka fay. Bekir değil ne ya. yaptın değil lan? Ne şunlar? Bekir gel. gel. gel, gel, gel. Oha, o gelseydi Bekir. Oğlum bana. Oha. Bekir oğlum. Bekir çok zor. Bekir. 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 Bekir Dur dur Bekir. dur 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 dur. Arkadan mı? Sen de onu yaptın değil <gülüyor> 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 Benim en iyi arkadaşım. Yüzüne daha iyi bak. İleri arkamı döndüm. Şu kafasını şöyle girdi Kan var mı bu videoda? Aman aman. Sipiyor orada hiç geldi. Ne oldu? Orada hiç gelsin. Şunu demeye çalışıyorum. Beyler. Gel köşeye kardeşim sen. Ya, Niye karışıyorsunuz da, oğlum? Bin lira yatırdık adam o kadar. <gülüyor> <sakın>. <gülüyor> Arkanızı dönmeyin. Bak o boks yok bilmiyorsun. Başka köşede. Oğlum bir tek korkutuyor beni video ya. Ne yapsak? Sansürlüymüş. Sansürlüymüş. Yani. Bir kanka, tek bir gerdi kanka, beni ya. şüphelendiysen izleme istiyorsan. Kanka, yani ya ben ban izledim ban yemedim ama her, sen fazla izlenen seni görürlerse ya rayarsın. Aynen evet, abi ben ya bir şey olmaz hadi. Oğlum. Bekü! Bekü! Beki, saldırıyor beni saldırıyor. Aman Allah! Niye sadece saldırıyor? Oğlum dur dur lan! Hey hey ol, Oğlum ol. Ol. ne oluyor amına koyayım? Abi bu ekip içinde bir şey var ha bence. Ney? Bu ne? da. Kadar... Çok bence de abi. bence bir şey izleyemiyor. biraz, i̇çten biraz içe bir sıkıntı var. var İçten içe var yani. nefret ediyorlar birbirlerinden. Biraz var. Sen buna vuruyor bak. Sen, Sen, işte. de. Sen de kafanı <laughs> eğme o zaman. <laughs> bir daha yaparsan diskalifiye <laughs> olacaksın. <laughs> <Hocam> tufanla <laughs> çıkacaksın. Benim bakalım benim... onunla enseye bokabileceğim. Peki eğme kafanı kardeşi. Kanka bence bunu izlemeyelim ya chat. Ben o, yani biliyorsunuz olanları. Kaç kişi banyo'da amına koyayım. Vallahi video eğlenceli gibi duruyor ama ben bunu izlemeyeyim abi. Çünkü Eee Twitch bunu ayırt etmez. Gider beni banlar. iletişim kurabileceğimiz biri de yok. Twitch bak görüyorsunuz da izlemiyoruz aman akıyım. Ona göre. Kapattık ha. Kapat, kapatıyoruz ha. E, 5 dakika izleyelim 5 dakika kavga yok da ha. E, eğlencemizi aldınız yani. Dur ha, bakalım şunu. Ya kanka. kafayı yok kanka. Al Aa Mertcan arıyor bakalım. Alo. Eğleyim, yayınlar. Eyvallah. Mertcan'ım. Ya edecek, çek. Kapıda kaldık izliyoruz. Niye porno muamelesi yaptınız bize? Kanka porno muamelesi <laughs> değil. Video güzel ama bu Twitch'i biliyorsun. <laughs> ne oldu sesine lan? Alo. Ya biraz kendimi tutamadım. Ha. İzledin mi? Ya sen bilirsin, zorla da ama en azından porno muamelesi yapmayayım. İşim <laughs> çıktı de kapa. Tamam kanka porno muamelesi yapmayayım. O zaman izliyorum bir şey olursa vebali sende. Ya bir şey olacağı Eray söyle günlük kazancını banlanırsan <laughs> her gün başına versin kan kan sana. Ya sesine ne oluyor amına koyayım ya. tamam lan izliyorum amına koyayım. Adam bu gel amına. Tamam izliyorum lan Mertcan. Kankam kan, kan yok. yok. Şimdi biz de canlı izliyorduk Hamza ile gördüm. Tamam. <laughs> Box sıkıntıysa, <boks> sıkıntıysa izle. <laughs> kan yok yani <laughs> ondan söyleyeyim dedim. Tamam canım tamam. O zaman dur bir durum değerlendirmesi yapalım bir. Ben... Ya senin sesini solunu sikeyim kanka. Bu ne ama ne öğrendi yine ya. Alo. Siz? Alo. Arada bozuluyor kanka. Alo oluyor? Al, al, al. <laughs> Dinleniyoruz kankam kapa. Tamam. Tamam WhatsApp'tan orada dinlenmeyiz. Hadi. Şeye gel Telegram. Tamam hadi Şimdi ne yapsak oğlum ya. Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu videoları yurt dışında izleyen adamlar var mı? Önemlisi o chat. Yurt dışında böyle boks içeriklerini izliyorlar mı? Onlar daha çok yapıyor ya. Mesela Eray, abi bir kere he. şey olmamış mıydı? Şöyle yapalım. Var mı? Ne yapalım? Abi şöyle Çile bir sözleşme imzalatalım. Eğer ban yersen Mertcan ban şey ya. Yapayım. her gün 10.000 evet. 10 bin dolar verecekler sana. Ya siktir git amına <laughs> Ya izle. Kanka bence izleyelim. Allah'ın dediği olur baba. Anladım. Sıkıntı abi ya, harbiden abi. ya. Orası ayda kendisi. Hadi abi, abi şuradan Anladım. devam. Oha oha. Ağabey <türüle> beyler, burası. Yani yüzüne vur, yüzüne vur. Oh. Duyuş. Aha, aha, Allah, şunu aha. <laughs> tamam Kafamı duvara vuruyordum. Öyle kafanı yere gitme. Çıkartırız. Yapma. Gencecik çocuk, çocuk kanka, öyle bir kavgaya giriş <laughs> şey yok. Hayt karşını hay... kes. Bana sallamayın bak yanlışlık. <gülüyor> <gülüyor> çocuk parkı mı burası lan? Vurun. Ya kanka. Niye kafayı yiyor kanka? Abi ben öyle vuruyorum. Şöyle bir koşu. yok. Ah ah. bir şey yok Ooo. Bir daha kemiği oy alıyor. Simekdam mı bogadı? İngin altından sandalye çıkar onunla bu. Çok bölüyorsunuz. Bir daha yine bölme ayırma. Hayvan da ben de. İçeriden bilgi geldi. Oğlum, MME feda Niye sana bu telefon ne kanki ondan daha önemli? Sen ne söylüyorsun? Sana Mekke'ye git. Diskalifiye olur <laughs> son atandı bu aş mı oldu yarranın kapalı bu arada arkadaşlar dediğim gibi biz güvenlik önlemleri yaptık kapıda altı ambulans var siz yapmayın kargalar sürüyle ambulanslar yanımda hangi hey, hey, hey. bas <laughs> elini kaldıracak mısın artık lan kapa çelin ooo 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 vay aşeri burda dikkat ettim sırtıma kanka, kanka sırtıma oh, sen beni sıcaktın lan o zaman bağırıp duruyorum seni s**tlerim Gel <laughs> ringe Aşağı ringe Hadi sırta vurmak ne? Sen adamın gazını mı çıkarmıyorsun? Be, eğilsene <laughs> Benim önümde sadece bu oluyor Ben bunu böyle aparka çıkaramıyorum kolları burada olduğu için Oy. Oyy. Oyy. Oğlum ne oluyor? Oyy. Kanka ne oluyor ananı s**eyim Kanka bu mi? ne oğlum? Oğlum harbi sinirlenip vurdu bu arada Kanka bir şey söyleyeceğim Mert'le sizin ekipte bir problem var mı? Kanka Yok gibi mi kanka baksana. <laughs> Bence bir problem var ki ben Bu ne lan? Kanka bir şey söyleyeceğim. <laughs> ee, kapatalım. Kapatalım. Mantıklı bir karar gibi değil <laughs> Kapatalım. 7 dakikalık at bunu hızlıca. Ee, ben onun ondan sonra YouTube'a reaksiyon vereceğim. Ee, oradan izleriz biz. Harbi sıkıntı. 8 yap reklam açılsın. Çünkü hani işin eğlencesi de bir... <laughs> Amına koyayım gerçek kavga girecekler birazdan. <laughs> Yeter. Vallahi arkadaş ee, arkadaşlar işim çıktı. O yüzden başka video geçiyorum. <laughs>